Ronaldo harika tiki taka. Cristiano Ronaldo. Ron Ne falan? Araya bomboş. Ronaldo. Ronaldo bir daha geçecek. Ronaldo. Ronaldo. Ferdi'yi geçti. Ronaldo. Selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Euro iki bin on altı şampiyonu Portekiz versus Euro iki bin yirmi dört Türkiye yapıyoruz. Ben Euro iki bin altı ş-, şampiyonu Portekiz aldım çünkü bende Türkiye paketi yok arkadaşlar.
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Ama karşımda kim var? Azim abim var. Biliyorsunuz kral her zaman bana oyun çıkarım ve denemem için bana verir. Kral video çekmem için. Bu sefer Türkiye paketini almış. Niye gösteriyorum? <laughs> Böyle gösterirsek ekranda gö-, kayıt almıyorum. İşte Türkiye paketiyle oynayacak. Bak şurada bak, adam kral ya. Artık karşımıza bile geliyor. Piramidi dizmiş Türkiye'yi. Ben vatan değilim bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. <laughs> Vallahi Portekiz sevdiğimden değil. Ben de Türkiye'nin kazanması isterim. Tabii bir zahmet.
Oğlum bana neden kuruluyorsunuz ki? Biz aynı memleketteniz, aynı topraktanız, aynı kandanız.
Olması gereken bir şey değil. E, kadro bu şekilde. Ronaldo falan var. Bernardo Silva yerinde Nani vardı ama Nani bulamadım oyunda. Serbest diye. Gerisi de böyle arkadaşlar. Aynı şekilde dizi final maçındaki gibi Fransa'ya karşı. Neyse bu sefer Ronaldo maçı tamamlayacak. Hemen biz maçımıza geçelim. Gerçek şampiyon kim? Bam! Ve maçımıza geldik. Ronaldo başlıyor. Bakalım bugünkü maç ne olacak? Bu sefer iki bin yirmi dört Portekiz var ama ben iki bin yirmi dört Portekiz almadığım için bunu aldım. Mario attı Ronaldo'ya. Ronaldo! Ronaldo! Oha! Mert'e bak sen. Pardon, Uğurcan mıydı kaledeki? Uğurcan pardon. İyi kurtardı ha. Attım, geçmedi. Bakalım. Euro'nun gerçek sahibi kim olacak? Suarez. Suarez. Ya Suarez değil, Suarez. Sanchez. Evet. Azim abi harika paslaşıyorsun. Hop. Oh yeah. Mario attı Ronaldo'ya. Oo, iki eski takım arkadaşı Ronaldo. Geçer mi aradan, geçemedi. Arda Güler yapma. Karşımda Arda Güler istemiyorum. Arda Güler yasaklansın ya, banlayacağım. Aha, Ronaldo attı. Joe Mario. Joe Mario bıraktı. Bernardo Silva. Bu arada saçma sapan bir diziliş oynuyorum, onu söylemeyi unuttum. Değişik bir diziliş. Gördünüz zaten, açıklamaya gerek yok yani. <laughs> İki o, orta saha var. O S var. G F var. Santrafor var. Her boktan var.
Ben de varım.
Burası Portekiz. Portekiz'in yüz ölçümü de bayağı küçük bir yer arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Kültürel coğrafi bilgilerinde sizi tatmin edeyim. Ama şu orta sahayı geçsek güzel olur. Şu sağ kanat zaten or-, şey, Portekiz'in sınırları içi. Şöyle biraz bir gol atalım ya. Çok kısır geçti. Şöyle orta sahalar bol olduğu için. Ronaldo harika tiki taka. Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Evet, sevmiyoruz. Respect Ronaldo. Respect. Lütfen suyu çekme. Arkadaşlar ben çekmiyorum. Vallahi ben bıraktım, görüyorsunuz.
Aldık şöyle. Andrea Silva, Joao Mario. Şu an vatan haini ilan edilmedim değil mi ben? Yani vallahi arkadaşlar video amaçlı çekiyorum. Yoksa ben de kazan <laughs> salarım Türkiye'yi de. Video amaç bu. İrfan Pepe. Ama burada saçı var. E, iki bin altıda saçı yoktu. Enes Ünal'a bak ya. Nasıl attı ya. Gol! Pardon, Semih'le gol. Türkiye. Don don. Türkiye. Türkiye. Pozisyonda bayağıdır oynamıyorum. Ben hiç oynamadım. Ben hep dört bir iki üç oynuyorum. İlk defa pozisyon oynuyorum. Sırf kadro uyusun diye. Şöyle kaldırdım. Hop. Bu, de, bu, bu tür videonun daha devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen videoyu beğenin ve abone olun. Yorumlara da yazın. Hangi milli takımlar gelsin böyle Euro'dan falan ya Dünya Kupası da gelebilir. Şöyle bastırın. Pepe, Andrea Silva, Mario. At oğlum araya. Ronaldo'ya gelmedi. Şöyle tutun burayı. Hı-hı. Hayır, Enes Ünal'a bak. Ha, vur vur vur. Pepe Pepe Pepe. Pepe Pepe çok ağlıyor. Renato Sanches orta sahamız geberecek birazdan. Şöyle Joao Mario. Geçer mi Mert Müldür'ü? Ya Mert Müldür efsane ya. Nasıl çarpmıştı Gürcistan'a? Neyse biz şu an rakibiz. Ronaldo. Evet, araya kaçamıyor Ronaldo'cuğumuz. Arda Güler. Pepe Pepe. Azim abi yavaş gel, yavaş gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Şöyle alırsın be Ronaldo. Hadi Ronaldo. Geç onu. Hadi be. Hadi Ronaldo. Ronaldo. Bırak şöyle. Joao Mario. Joao Mario bir daha mı sen de bırak. Bernardo Silva gelmedi. Ata ata ata. Renato Sanches. Şöyle Ronaldo'ya. Ah be, keşke kaldırsaydım topu. Offside, offside. Aa, geri attı Azim hocam. Nasıl zekisiniz ya. Çok zeki oynuyorsunuz. Etkilendim. Arda'yı kaçırma öyle. Arda. Vallahi hocam burada bir faul yok. Offside de bana. Faul dedi. Ben de Arda'yım ama gülmüyorum. Ben Berke Arda'yım bu arada. İsmim, ikinci ismim Arda.
Bana ne?
Azim hocam paslaşmak gelir. Bak lütfen paslaşmayalım. Hakan Allı. Ya bir zahmet paslaşamaz zaten.
Trossard! Trossard! Direkt!
Oy. Anam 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 anam. Keşke girseydi ya. Türkiye gol atardı.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Hocam attım şöyle. Renato Sanches. Bıraktı. Şöyle harikasınız. Kaldır. Ah. Aha bir daha bizde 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 bizde. At Ronaldo ya. Gelmedi. Hata yine hocam, hata yaptınız. Yapam. Yapması lazımdı. Yapması lazımdı. Azim hocam oyun kuruyor. Her hafta top açtığı için. Bıraktım. Ronaldo. Ronaldo. Harika geçti. Vuramadı be.
İrfan Can tutun orayı. Pepe aldı ve ilk yarı bitiyor. Güzel. bir bir. Bence bak maç da böyle geçecek. Karşı gol var. Yatırım tavsiyesi değildir. Bahis sana önermiyorum. Bence karşı gol olacak ama. Sonra Türkiye atacak. üç bir falan biz alacağız. Bir de kal- kalede Volkan olsa var ya. Öf. Türkiye efsaneleri olsa var ya ne güzel şeyler kurulur da. Yok işte oyunda fazla. Ne fazlası? Bir tane bile yok derken İrfan Can bize çekiyor. Ve maçımıza devam ediyoruz. Küçük bir aksaklık oldu. Odaya biri geldi bir anda. Dedim ne yapıyorsun? Hayırdır birader dedim. Kardeşim, kardeşimmiş hırsız zannettim. Derken Ronaldo. Ronaldo. Hocam mükemmel çalım. Foul. Foul. Ronaldo buradan. elli metre ölü yaprak. Show must go on. Best in the world. Hocam ölü yaprak değil de düz bıçaksam. Yok ya ölü yaprak. Oldu mu lan ölü yaprak? Oldu mu? Ananı avradın. Olmadı ama güzel gitti yine. Şimdi bir atağa çekelim. Şu an yeniliyoruz. Hop. Oraya tutun bakın. O harikasın. Harika değilsin. Şöyle aldım. Attım oraya. Joe Mario. Joe Mario bıraktı. Hocam o Merih'in üstüne de niye vuruyorsun ki? Aha. Sakin sakin öyle atma. Aha. Aldım. Real Sanchez. Yapıştır. Oğlum hayvan gibi vurdu topa. Sanchez'in hayvanı şaka mı? <laughs> Oğlum öyle vurulur mu? Karşı Türkiye var. Yavşak. Bir de Rafael de demiş ki Türkiye etkili olmaz demişti taraftarı. Ulan ya sen bir gör bakayım. Yani hiç Türkiye takımıyla oynamadı. Sakın Gürcistan attığın golü biz atmayı deneme. Ha, şöyle hayır Arda Arda. Penaltı deme. Ha, atlayacak zannettim bir an.
Cin olmadan şeytan olma.
Büyük de bir yeteneksin.
Cin olmadan şeytan olma Arda.
Ronaldo Sanchez. Bak çalımı görün. Evet. İrfan Can daha iyi bu arada. Pepe, eşek Pepe. Eşek. <laughs> Azim abi ne yaptın? Nasıl atamazsın? Şu an tüm Türkiye küfür ediyor sana, ben hariç. Ben valla şu an Portekiz'im.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Attım bir daha. Guerrero çıkardı. Joe Mario. Joe Mario Mert Müldür'ü geçemedi. Aha aldık bir daha. Şöyle hocam tiki taka tiki taka. Araya bomboş. Ronaldo yapıştır. Uf, girdi zannettim. Ama bence abi maç bence berabere bitecek. Gerçekteki maç. İçime öyle bir his doğdu ki şu an. Bu skor aynı skor. Bak bu şekilde bitecek. iki iki. Ama dileğimiz Türkiye'den yana tabii ki. Yani var ya ne P R yaparız anasını satayım. Ne gururlanırız. Euro iki bin sekiz ruhu geri döner. Oğlum bir iki bin sekiz kadrosu kursam Nihat Kahveci, Volkan Demirel, Rüştü. Yapma Volkan yapma.
Tren yapalım. Tren şeklinde birbirimize. Ronaldo'ya doğru gitti. O Ronaldo'ya. Yok, Carvalho'ya gitmiş. Carvalho çıkaramadı. Bir kontra yemeyelim. Evet. Evet. Hakan'ı tutun. Offside bir anda. Bak offside taktiği. Tak gördünüz mü? Hemen orada oyuncu tak ileri çektim. Azim abi de offside taktiğine düştü. Biz sadece oyun oynamıyoruz arkadaşlar. Öyle defans falan değil yani. Taktik de yapıyoruz.
Ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Tak. Oy hadi. Ferdi geldi. Ya Ferdi'yi unutmaz, unutmamamız lazım. Derken Bernardo Silva bıraktı. Ronaldo atamadı. Uğurcan Türkiye'yi kurtardı. İnşallah gerçek maçları kurtarırsın. Bak şu an sövmüyorum bilerek. Seviniyorum. Abi ben keşke Türkiye alsaydım. Hiç sevinemiyorum o gollere falan. Üzülemiyorum da. Orkun Kökçü. At Pepe. Aldı. Ronaldo Sanchez. Attım şöyle. Aa Ronaldo. Ronaldo baba. Ronaldo baba. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Şöyle geri çıkardı. Ronaldo. Ferdi'yi geçti. Ronaldo. Ananı avradını. Ananı avradını. Abi hiç benim biliyorum, hiç inanarak vurmadım. Abi bu adam yaşlanmıyor. Tak attım. Ah be geçmedi. A- attım şöyle bir daha. João Mario. Ronaldo. Ronaldo bir daha geçecek. Ronaldo. Abi. Abi Ronaldo ne yapıyorsun? Adamın her şutu giriyor. Allah bir şey gerçek maç böyle bitmezdi arkadaşlar. Abi çok sevinemiyorum. Heyecanlanamıyorum. Nasıl goldü bunlar? Adam Prime'ını açtı ya var ya. Euro iki bin on altıdaki finalde oynasa var ya. Hocam ya. Arkadaşlar bence güzel maç oldu. Ama dileğimiz gerçek maçta Türkiye'de yana. Azim abi de te- tebrik ederim. Güzel oynadı o da. Fena değil ama benim şu Ronaldo bizi harbi artı puan yazıyor arkadaşlar. Ronaldo olan takım kazanıyor genelde. Ama bu gerçek maç beraber bitecek bence ama gönlüm Türkiye'den yana. Yani zaten gönlüm her şeyi. üç yönlü bir maç. Neyse. Neyse arkadaşlar böyle şeyler daha devamlı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Kendinize dikkat edin. Bay bay.